Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Vaneda Fırtına Model Askeri Botun su geçirmezlik testini yapacağız. Vaneda Fırtına Model askeri botların hepsi Dry-Tex su geçirmeyen, nefes alabilir astar teknolojisine sahiptir. Yani bunun anlamı botlar su geçirmemekle beraber ayağınızda kullanıma bağlı oluşan konfor sıcaklığının üzerinde meydana gelen sıcaklığı ve nemi nefes alabilen astar sayesinde dışarı atmaktadır. Dry-Tex astarlar da aynı Gore-Tex astarlar gibi su geçirmez, nefes alabilir özelliğe sahiptir. Botun dış katmanında, derisinde, cildinde herhangi bir yırtık veya bir parçalanma söz konusu değilse Dry-Tex astarlarda aynı Gore-Tex astarlı botlar gibi su geçirmez. Burada da Vaneda'nın Fırtına Model askeri botunu kovanın içerisinde, su dolu kovanın içerisinde testini yaptık. Bot su geçirmedi. Burada genellikle Vaneda Fırtına Model askeri botlarda yanda fermuar vardır. Bu fermuar kısa sürede botun giyilip çıkarılmasında çok büyük fayda sağlamakta. Ancak burada sorulan soru şu: fermuar kısmından acaba su alır mı? Sizin de gördüğünüz üzere bot fermuar kısmından su almadı. Bunun iki sebebi var. Birincisi kullanılan fermuar. Fermuar çok kaliteli fermuar kullanılmış. Fermuar çekildikten sonra asla ve asla su geçirmiyor. Beraberinde yüksek basınçlı suya maruz kalsa bile fermuarın iç kısmında yer alan Dry-Tex astar botun içini tamamen kapladığı için botun su almasını engellemekte. Yani şunu söyleyebilirim. Sektör lideri bir bota vereceğiniz parayla Vaneda Fırtına Model askeri bottan iki çift alıp Hatta cebinize de daha 200-250 TL gibi bir para kalmakta. Çünkü Vaneda askeri bot, Vaneda Fırtına Model askeri botlar yerli ve milli üretim sonucudur. Yani üretimin her aşamasında ortaya çıkan maliyet Türk lirasıdır. Diğer botlar ithal olduğu için onlar da euro ve dolar kullanılmakta. Dolayısıyla kalite olarak hiçbir eksik olmamakla beraber üretim avantajından dolayı Vaneda Fırtına Model askeri botların fiyatları gerçekten şu an çok uygun. Yani ben tavsiye ederim. Bize bu botu deneme fırsatı veren Sayın Cengiz Kalender Bey'e de çok teşekkür ederiz. Kendisine avcıbaba.com sitesinden ya da Instagram askeri bot sayfası üzerinden 7/24 ulaşıp güvenli bir şekilde alışverişinizi yapabilirsiniz. İyi seyirler dilerim.